Çok sayıda hastamızdan beyin tümörüm var, yemek yemede, içmede nelere dikkat etmeliyim şeklinde sorular alıyoruz. Buna tabii iki şekilde cevap vermek lazım. İki kanadı var bu işin. Bir tanesi beyin tümörü olduğu için mecburen kullanılması gereken ilaçlar var mı, yok mu? Örnek, eğer hasta beyin tümörü var, tedavi görüyor ve bu sebeple kortizon kullanmak zorunda bir süre. O zaman kortizon kullandığı süre boyunca hiç olmazsa mümkün olduğu kadar tuzlu gıdalardan, şekerli gıdalardan uzak kalması gerekiyor. Ama onun dışında eğer öyle düzenli kullanacağı bir özel bir ilaç yoksa herhangi bir yemede içmede bir kısıtlama söz konusu değildir. Her türlü gıdayı yiyebilirler. Ama tabii bu şu anlama gelmiyor. Zaten beyin tümörü olmayan, normal, sağlıklı, böyle bir problem olmayan bir insanın bile sürekli şekerli gıdalar yemesi doğru değil. Bir sürü tuzlu gıdalar yemesi doğru değil. Katkı maddeleriyle hazırlanmış gıdalar yemesi doğru değil. Yani hayatımızın her döneminde beynimizde tümör de olsa olmasa da sağlıklı, güzel, düzgün gıdalarla beslenmek zorundayız. Ama beyin tümörüm var benim, şu gıdayı yemeyeyim diye bir şey söz konusu değil.